Bu müzikoman saçmalıklar çağı e, devam ediyor. Bu saçmalıklar çağı nereden? Müzikoman diye biliyorum ben senin. Bu, bu saçma sonradan mı ilave ettin?
Evet, bunu sen bunu sen başlatmıştın. Ee, biz müzik üzerinden hani toplum okuması yapmaya aslında senin birazcık kışkırtmanla başladık yani, hatırlıyorsan.
Evet. Evet ama müthişsin, müthişsin. Ve yine bizde e, kabaredesin, Dada'dasın beş Mayıs'ta.
Evet, beş Mayıs'ta çok şey oldu tabii, çok sular aktı.
İşte burada görüyoruz. Evet.
Yani Covid'ler, şeyler geçti üstünden.
Ama hiç izledin mi Serhat'ı? Hem e, müzik performansı ve...
Sizin programınıza Dada Salon'daki performansını izlemiştim ve çok da beğenmiştim.
Evet. Evet.
Eyvallah, eyvallah, teşekkürler.
İnanılmaz. Ve e, çok acayip bir şey oluyor. Yani her gösteride böyle başı sonu kesin belli, e, belli bir harita üzerinde ilerleyen bir şov değil. Hakikaten o gece özgü özgü bir şey. Benim hatırladığım o yanlış yanlış düzelt.
Evet, biraz
O geceye özgü bir şey oluyor. Manyakça bir şey olabiliyor ve sadece o gecenin seyircisinin tadabileceği bir şey yapıyor mutlaka. Çünkü şeyi sevmiyor.
eyvallah.
Yani e, bir harita üzerinde ya da işte bir repertuar diyelim ona. Yani stand-upçı öyle demez ama bir repertuar ya da setler şeyi gibi değil.
Ya o zaten bir tiyatro oyunu gibi oluyor o zaman.
Tiyatro oyunu gibi oluyor.
O zaman aynı şeyi oynamış oluyorsun. Biz istiyoruz ki seyirci de etkilensin, etkilesin de istiyoruz.
İnanılmaz oluyor. İnanılmaz. Kahkahalar ve müzik. Hmm.
Çünkü bizi anlatıyoruz zaten. Ee, şimdi deminden beri de bir sürü şey konuştuk burada. İşte e, o gün abi dedi ki eskiden böyle değildi siyasetçiler.
Hmm.
Birbirlerine hitap etme şekilleri bile değişti. Aslında üstü kapalı dedim ki, dedim ya çok güzel, ne kadar güzel anlatıyor diye. Aslında değişen birçok şeyi onu bile çok kibar ve üstünü kapata kapata konuşmak zorunda kalıyoruz. Çünkü hepsi tarih maalesef.
Hmm.
Ve tarih yazanlar hep taraflı yazıyorlar. Yani o zamanın iktidarı, yöneteni, güçlü olanı kimse, tarihte de öyledir zaten. Savaşta kazananların tarafına yazılır zaten. Ama müzik öyle değil. Müzikte çırılçıplak o yılın şarkısına gittiğinde, yani poşet cinayetlerinden tut, zeytinyağlı yiyemem aman, Amerika'dan gelen mısır yağını nasıl satarız?
Hmm. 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 Hmm.
Ya reklam verirsin, sokakta bağırırsın, her yerde. Hayır, bir şarkı yapılır. Zeytinyağlı yiyemem aman.
Hmm.
Niye yiyemezsin? Çünkü mısır yağı almak zorundayım yani.
Hmm.
Müzik aslında bu kadar bize çok açık açık ipuçları veriyor. Tabii birazcık da biz e, üzerine tabii gülerek, eğlenerek, hepsi bize ait şeyler olduğu için türküsü, arabeski ya da ne bileyim işte Sefo da var içinde.
Hmm.
Yani şimdiki müziklerde var. Yani hani o zamana baktığımızda aşkın yaşanması da farklı. Bu zamana baktığımızda bambaşka. Yani bir yer var ama hani deryaya yakın, hani dünyadan uzak, şekerim çok uzak olmasın, merkez o deryaya yakın, merak etme. <laughs> O zaman Türk bükünden yine gözümüzü... Ya bu bir emlakçı şarkısı yani bu bu hala bir aşk şarkısı mıdır? Yani
<laughs> Sinirim bozuldu.
öyle ama yani <laughs> Hayır estağfurullah, çalıyoruz, çalmıyoruz değil.
Bir daha dinleyemeyeceğim artık. Ben bazı insanları tanıyınca uzaklaşmışımdır.
<laughs>
Bazı şarkıları tanımak istemiyorum. <laughs> Bunu iki kere düşünün giderken.
Yani ve hani aslında yaşanan bir ilişki de yok. Bugün aramadım ama e, bilir o beni. Nereden bilsin abi? Yani siz galiba birlikte değilsiniz. Yani galiba sen hep yalnızsın, teksin, kendine tapmakta. Bir de tabii burada yani başka şeylerden de bahsediyoruz tabii.
Peki. Dur senin işini söyleyeceğim. Sus bir dakika da söyleyeyim şunu. <laughs> Ee, bu şimdi bu akşam başladı değil mi Tetikçinin oğlu?
Evet, o zaten televizyonda. Ben gelmeden önce izledim. O yüzden müzikoman konuşmak istedim ben diye.
Kendini izledin mi? Kendini izledin mi?
E, bugün baktık evet.
Evet. Baktık derken arkadaşlar falan ilk bölümü izlemesi falan gibi bir şey.
Çünkü çünkü e, yok hayır.
Ha.
E, bu, bu tür işlerde mutlaka ben takip ediyorum ne yaptığını.
Hayırlı olsun bu arada.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Çok teşekkürler.
Bu evet ilginç bir şey. Ben yani afişlerini falan da çok ilginç buldum. Peki bir görelim, görelim, görelim.
Biz e, Çolak'ta da biz Yağız'la çalışmıştık.
Ha.
Şevket.
Oğlum ne acayip Kont Drakula gibi duruyorsun yani.
Bu e, evet bu biraz öyle bir adam.
Ama bir şey bu ama bu bir güç ya.
Yani
Hakikaten bu bu da bir güç. Başka bir adam da kafasının içinde İzmir köfte geçirip aman kaşı gözü hareket ettirmeyeyim. Ben öyle çok dizi oyuncusu görüyorum yani. <laughs> Ya diyorum ki adamın kakası gelmiş yani. Bunun başka bir problemi yok hani. Anladın mı? Bir yaşattığı şey olarak burada müthiş yaşatıyorsun babacığım böyle.
ben hikaye bekliyorum Okan bunun için.
Ha.
Yani mesela Söz dizisinde de biz yine Yağız'la çalıştık.
Ha. Ha. Hı.
Orada da Çolak'ın bir hikayesi vardı. Yani durup dururken terörist olmuş bir şerefsiz <laughs> değildi yani o karakter.
Hı. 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 Hı.
O da bir peşmergeydi, hikayesi vardı. Bu adamın da bir hikayesi var. Çok sevgisiz büyümüş. Abiyle küçük kardeş tarafından bile adam yerine konmamış. Onların ikisini müebbet içeri atmış. Şimdi baba da öldü.
Fakat bu senin e, yelpazende oynadığın roller senin repertuarında çok acayip bir şey. Mesela insanların herhalde, ben de bayıla bayıla hep sözünü de ederim. Yani seksenler beş sene sürdü seksenler.
E, müthiş, benim için çok özel tabii Ergun.
Yani bu beş sene seksenler sen artık bir de onun tekrarlarıyla, bitmek bilmez tekrarlarıyla beraber e,
Evet.
O oluyor değil mi?
arada çok önemli.
Tabii yüz doksan üç bölüm.
E, yani bir de bu arada çok önemli filmlerin var. Çok önemli filmlerin var.
Eyvallah.
Yani şimdi o filmlerdeki performansların falan, hatta adam sinemaya gitmemiştir, bir dijital platformda seyretmemiştir filan. Ortalama bir seyirci şuna hayret eder yani. Diyelim ki seni birkaç işte gördü, seksenlerdeki Ergun Plak olarak gördü, sonra buna baktı. Yani bu çok acayip değil mi abi? Yani bir gözünün önüne getir yani adamın ee, kapasitesini gösteriyor aslında. Bu kapasite ne acayip bir şey yani. Orada da yani mesele şu, rolü çok güzel canlandırmış tamam da ne kadar ikna etti beni? Yani ne kadar ikna, bir kere aşırı ikna edicisin yani.
Yani belki Ergun Plak rolü, hani niye sen belki hoşlanmayacaksın yani orada.
Eyvallah.
Niye hayır?
Yok yok hayır, o da benim için çok özeldir.
Yani bir mesela bir Türk filmi, bir sanat filmi mesela, ver örneği, ben şimdi getiremedim mesela şeyden.
Ee, kendi çektiğim filmlerden Kış Uykusu'nu çok severek çalıştığımız.
Ha, filmler. Kış Uykusu mesela, evet, Kış Uykusu yani.
Çok özel benim.
Şimdi böyle öne, hani onunla bunu karşılaştırmıyorum.
Oradaki ima özel.
En hafif e, bir şey gibi yani e, televizyon e, pembe dizisi gibi, sitcomu gibi bir şeyle bunu karşılaştırıyorum ve diyorum ki bu müthiş ikna edici bir oyuncu. Yani orada da tamam, burada da tamam yani.
E, seksenlerde de ama biz senaryoyu çekerken de mesela bazen bir şey geliyordu işte Nazlı okulu kazanmış, ben kıskançlıktan ölüyorum filan. Hmm. Mesela hemen Müfit'le konuşuyorduk, hemen değiştiriyorduk onu.
Ya.
Ben okuyamadım sen oku diyordu. Çünkü seksenler benim çocukluğum olduğu için seksenlerde yan binadaki en yakın arkadaşının kızına aşıksan aşıksındır.
Ha. Bir şunu bir daha oynatabilir miyiz şu performansı?
Yani o
Ne olur bir daha bakalım ya. Ben e, hayretle ve kıskançlıkla ve seninle gurur duyarak seyrediyorum.
ne? Ay estağfurullah.
Değil mi? Çok güzel tenis maçı oluyor. Karşılıklı oyuncular iyi olunca tabii herkes iyi.
Şimdi evet yani bir sürü şey var tabii orada aslında ben çoktan onu öldürmeye karar verdim filan.
Ha, değil mi yani? Top dışarı gitmiyor yani. Ha, o tabii.
Yani aslında çok büyük olaylar var.
Ama müthiş kontrol var.
Babama demişim zamanında öldürelim diye basmamış üstüne filan ve babamın ölmesini bekliyorum hepsini <laughs> öldürmek için.
Ha. Ha.
Biraz da öyle bir adam yani.
Oo.
Çok sevgisiz çok ve iguana gibi böyle vücut ısısı da belli değil ama öyle olur ya bu tipler.
Hocam sahnede Godfather'dan galiba yani. Evet.
Anlamazsın mutlu mu, kızgın mı, bana mı kızgın, şu an tatsız mı, midesi mi ekşimiş asla anlamazsın.
Evet. Evet. Evet.
Yani ölüm emrini de öyle verir o.
Evet. Hı.
Yani psikopat öyledir biraz. Empati yok hiçbir şekilde. Yani birinin bir şeyi ölmüş. Evet başınız sağ olsun.
Ama çok korkutucu oluyorsun bu rollerde ya.
Cam gibi.
Ben sabah senin yanında uyanmak istemem yani.
Sabah mı uyandığımda böyle olmuyorum. Daha çirkin ve sevimli oluyorum. Yani. <laughs>
<laughs> Yani günaydın.
Hayır canım aslında gündelik hayatımda hiç böyle bir adam değilim ki canım.
Yani günaydın. Yani belki beş dakika içinde kesecek beni.
Tanıyorsun canım zaten beni.
Evet, yani. Ama hiç beraber uyanmışlığımız yok.
Ben buraya bir... <laughs> Beraber uyanmadık. Ben buraya...
Tanıyorsun beni deyince hani, hani kaç
E...
Gecenin nasıl geçtiğine de bağlı.
kaç gün beraber uyandık, kahvaltı yaptık beraber.
Ya abi şöyle söyleyeyim. Bir tek beraber uyanmışlığımız yok.
Niye beraber uyandınız?
Çünkü uyumaya müsaade etmediği için.
Ha,
Çok
Evet, ha.
konuşur.
delidir yatakta Okan.
Evet.
<laughs>
<laughs>
Ama ben şunu biliyorum. Buraya konuk olarak gelip bir İngilizce öğretmenini gösterdi. Onun taklidini yaptım ben o anda orada.
Of abi müthişti.
Ve bir karar verdi. Ve geldi yanıma, ellerini de omzuma koydu. YouTube'da hala var o video. Sen artık benlesin dedi. Ben zannettim ki hani programdan programa yani çıkınca eve gideceğimizi, işte İstanbul'da bebek uyutulurken sabah altı buçuğa kadar Fransız komedyenleri izleyeceğimizi ki ben anlamıyorum.
<laughs>
Ancak çevirdiklerini anlayabiliyorum filan.
Ay ama ama mahvetti bizi o gece.
O yüzden tanışırız.
Mahvetti bizi yani. Mahvetti.
<laughs>